Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size askere akıllı telefon nasıl sokulur onu anlatacağım. Öncelikle bu kesin bir çözüm değil arkadaşlar. Askere akıllı telefon sokmak normalde yasak. Tuşlu telefon serbest. Onu da askerser alırsanız serbest oluyor. Onu da önceki videolarda anlattım zaten size. Tuşlu telefonda da kameralı yasak. Mesela benim telefonum, ben şu telefonu soktum. Görüyorsunuz şöyle kamerası var. Ama bunun mesela kamerasının olduğu yere ben siyah bir tane elektrik bantları oluyor ya, ondan çektim. Bakarlarsa diye, ama kimse kontrol etmedi şansıma geç vakitte girdiğim için. Şimdi erken vakitte girip yasak bir şey sokmaya çalışırsanız erken saatte de arama daha yoğun oluyor ve yakalanma riskiniz artıyor. Ama geç vakitlerde oradaki arayan askerler de yorulduğu ve bıktığı için çok detaylı aramıyorlar. Mesela benim birkaç arkadaşım hiç valizine bile açmamışlar yani. Valizinizin iç kısmına bir kalın bir çorabın içine saklayabilirsiniz veya bir kıyafetin içine saklayabilirsiniz. O size kalmış, bulunmayacak bir şekilde bir yere saklayıp e, geç vakitlerde giderseniz çok ayrıntılı bakmıyorlar zaten ama yani şöyle düşünün, bir ele gelmeyecek şekilde yani mesela atıyorum bir küçük poşete koydunuz, adam elini poşete aldı, anlarsa alıyor. Yani öyle bir saklamanız lazım ki anlamayacak, bulunmayacak. O şekilde içeri sokabilirsiniz. Ama yanında da powerbank sokmanız lazım. Çünkü prize takarsanız komutanlar geziyor arada. Hem görürlerse alırlar. Onun için bizimkiler mesela powerbank'le sokmuşlardı. Yani sokmasanız bile ihtiyaç kantinde satılıyor zaten. En kötü oradan alırsınız. Powerbank'e şarj takıyorlardı. Powerbank olduktan sonra onu alıyorlardı. Telefonu onu takıyorlardı. Öyle. Telefonu sokarsanız da e, herkese çok güvenmeyin. Herkese göstermeyin. Dikkatli olun arkadaşlar. Bu videomda şimdilik bu kadardı. Diğer videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.